Sen ne yapıyorsun kızım?
Ben yüzünü yapıyorum şimdi de.
Bebeğini mi yıkıyorsun? Banyo mu yapıyor?
Yüzünü.
Hmm.
Biraz damlıyor ama.
Yüzü mü kirlenmiş? Niye yıkıyorsun yüzünü?
Evet, gözü kirlenmiş.
Ne yapmış da gözü kirlenmiş?
Ellerini, kirli ellerini biraz sokuyor da.
Hmm. Kirli ellerini gözüne mi sokuyor?
Evet.
Ne oluyor sonra gözüne?
Anne köpek kaçıyor diyor sonra.
Ha. Sen ne yapıyorsun öyle deyince?
Kızım banyo yaparken kaçabilirsin zaten diyorum.
Ne kadar temiz oldu. Şimdi ne yapacak bebek?
Şimdi şampuanı kapatacağız. Şimdi elini yıkayacağız.
Hmm.
Güzel bir şampuan gerek. Sonra bana diyor ki anne gözüm açıyor diyor.
Hmm. Sen ne diyorsun?
Anne eğleme o zaman diyorum. Yine yapıyor aynı şeyleri.
Aa.
Kolunu da sokuyor banyoya. Pis banyo.
Aa.
Yıkamadım.
Aa.
Ben de dedim ki pis elini sokma dedim. Bana ne yapacağım dedi.
Bana ne yapacağım mı dedi.
Evet.
Ne kadar yanlış. Senin sözünü dinlememesi değil mi?
Sonra da benden özür diledi.
Hmm.
Bu tamamdır.
Ne olmuş ona?
Sıcaktan yanmış. Bunu yıkayınca geçer.
Anna'yı temizledin, şimdi Elsa'yı mı temizliyorsun?
Hı hı.
Bunlar kardeş mi?
Evet.
Hı?
O ablası.
Ne yapıyorlar abla kardeş beraber?
Bazen tartışıyorlar. Şimdi bunun ayaklarını yıkayacağız.
Ayakları neden kirlenmiş kızın?
Hı?
Ayakları neden kirlenmiş?
Çünkü Yerlere basıyor ya.
Hmm.
Pis yerleri. Çıplak.
Çıplak ayakla pis yerlere mi basmış?
Evet.
Yıkandı mı, temizlendi mi?
Hı hı. Bunlar kurusun anne.
Aselcim, bebeklerin yıkanması bitti mi?
Bitti. Oynayacağım bunlarla.
<laughs> Peki. Sen oyuncaklarınla oynamaya devam et o zaman. Biz de arkadaşlarımıza bizi izledikleri için teşekkür edelim. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.